Arkadaşlar bugün böyle iğrenç bozuk bir şey açıyoruz.
Şimdi kutuyu bir bana verir misiniz topu?
Anne Adana'nkini ilk açacağımız için.
Adanınkini mi ilk açıyoruz?
Zikzaklıklarını şöyle birazcık kaldırdık.
Arkadaşlar. Tamam. Ee, arkadaşlar ne diyoruz buna? Dünyanın en iğrenç oyuncağını açıyoruz. Hoş geldin Maya. Maya da bir miyav dedi bize.
Ada açma.
Ee, dünyanın en iğrenç oyuncaklarını açıyoruz. Kızlara dedim ben arkadaşlar. Sırayla açalım ki inceleyebilelim. İlk kim açıyor? Adama. Ada yanına geliyorum. Şöyle yanına geleyim. Ayrıntılı olarak ne çıkacak çok merak ediyoruz.
Anne iki paketli.
Evet, iki paket.
Bak.
Evet.
Arabadan gereken arkası istedik.
Koy masaya da. Aç anneciğim.
Şuradan açtım.
Buradan. Heh. Yardım istersen yardım da edebilirim.
Burası farklı, orası farklı. Çok kolay anne ya.
Heyecanla bekliyoruz.
Ben de beklerim.
Sen de mi heyecanla bekliyorsun?
Benim.
Şimdi koy bakalım masaya.
Paket çıkacak herhalde. Çıkmayacak ya da.
Aha.
Oo! Anne poşet çıktı burada salim var.
Tamam, müsaade et anneciğim. Adayı, adanınkini bırak.
Slime. Anne bu slime.
Tamam.
Paket gibi göster.
Adanınkini bırak anneciğim. Arkadaşlar. Adoşum şöyle bir teker teker inceleyelim mi? Bekle bir anneciğim.
Bu ne?
Arkadaşlar iğrenç bir slime'ımız var sanırım burada.
Kokuyor bakayım.
Bir inceledik biz.
Anne çok farklı kokuyor.
Bakalım mı bir buradan neler çıkabiliyor? İğrenç mi kokuyor? Kokluyor, poşeti kokluyor.
Evet.
Bekle Adoşum.
Çöp poşeti.
Arkadaşlar şimdi burada bir e, bozuk kolamız var. Bu neymiş?
Anne ben Allah
Bozuk çikolata.
Çikolatamız.
Anne ben Allah'ımı bunu
Böyle
İçeceğimiz
istiyorum.
içeceğimiz.
var.
Bonibonumuz.
Bakalım. Hadi kağıdımızı inceledik. Bakalım ne çıkıyor.
Aa, çok poşeti.
Çöp poşeti. Şuna bir bakabilir miyim? Arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel bir çöp poşeti yapmışlar.
Ben çok poşetini açmadım.
Böyle içinden kaç tane çıktı?
Ben atmayacağım. Ay bunları atmayalım.
Şöyle arkadaşlar içinden dört tane bir poşet çıktı. Ada birini açıyor.
Şu ne? Şu ne?
Anneciğim sticker var. Aç Ada. Heyecanlanma.
Açamadım.
Yardım edeyim mi?
Dur bakalım mı bir?
Yardım edebilirim orada.
Tut Ada. Tut bir ucundan. Çek. Çek.
İstiyorsanız yardım edebilirim.
Dur anneciğim. Adanın kendisini, kendisinin açmasını istedim anneciğim. Onun için herkes kendisininkini açsın.
Kutuda çıkacak şu kadar herhalde.
Çok merak ettim. Ada hangisini açtı?
İçecek çıktı.
İçecek. Ay. Bakabilir miyim? Sen incele, ondan sonra da biz inceleyelim.
Büyük çıktı.
Bakayım be. Bir bakayım. Ben de çok heyecanlandım. Ben de bakmak istiyorum arkadaşlar.
Anne diğer bir de.
Böyle sinekler var üstünde.
Anne sen incelerken şunu açalım mı adayla ikimiz?
Şöyle yaparsam. Ama biz de görelim.
Tamam.
Adoş'um şimdi ee, ikinci paketini açıyorsun.
Bunu
Onu açtık anneciğim ya. Ha açmamışız. Tamam açmamışız.
bak böyle. Ben bunu delik açmıştım.
Aa, bu ne?
Bu ne? Ne çıktı?
Sinek. Sinek.
Bakayım abi. Ay arkadaşlar bunda da.
Bakalım.
Bu neymiş?
Sinekli sabun.
Sinekli sabun mu?
Hayır.
<laughs> Aa şey e, koltuk altı rulon. Rulon. Rolon. Heh, şimdi doğru oldu.
Al.
Arkadaşlar dur bir Adoş'um.
Anne içinden çok az çıkıyormuş bu.
Burada bir e, böcekler var. İ, iğrenç. Hadi aç diğer poşetini. Şunu da şöyle koyalım.
Bunu, anne bunu, bu duracak. Kutuya koyacağız.
Evet.
Bu da duracak. Ne aldığını unutmasın diye var.
Evet.
Ne aldığımızı unutmayalım diye mi var?
Poşete koyacak.
İnşallah ben şundan istiyorum anne. Göstereceğim.
Allah
Şimdi senin kutunu
Anne
elleme.
açarken inceleyelim.
şundan.
Tamam mı?
Şundan ve yani göstereceğim.
Elleme.
Senin kutunu açarken inceleyelim.
Hı hı.
Adoş'um hadi. Heyecanla bekliyoruz seni.
Al.
<laughs> Bir yandan da ablasına takılıyor.
Böyle bir yeşil zombi gibi bir şey var. Tuvalete oturuyor ondan işte.
Ondan mı istiyorsun? Hadi bakalım çıkacak mı?
Al. Tu- tuvalet işe çıktı böyle.
Adada inşallah çıkar. Adada inşallah çıkar. Bak kendinde.
Ada ne yaptın, açabildin mi?
Delik açtı. Delik açtı sadece.
Tutalım mı? Yardım edeyim mi?
Delik açtı anne, orada delik var.
Heh, açtı. Tamam.
Benim istediğim çıkmaz inşallah.
Çıktı mı? Ne çıktı?
Anne bu ne? Ne yaptın?
Nadıl.
Solucanlı.
Adanın en sevdiği şey nadıl.
Ben yemek istiyorum.
Solucanlı nadıl. <laughs> Hayır ver.
Ne iğrenç.
Çıkmalık olmuş.
Arkadaşlar.
Bu ne?
Solucan adı onlar solucan.
Kurt kurt.
Kurt mu?
Kurt. Ey.
Fark ettim içine göz şeyi. Fark ettim.
Evet hadi.
Bak elliyorum, camı var Allah.
Şimdi ne var? Onda büyüteç var.
Aa, böcek.
Ver Ada. Hadi aç Ada. Ver Ada demişim.
Ben açıyorum. Ha, içinden beş tane bir şey çıkmadı ki.
Açma bekle.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş sürpriz diyor ya anneciğim arkadaşlar.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört.
Büyüteç.
Anne şunu da sayacağız.
Büyüteç. Şimdi arkadaşlar bir de böyle bir büyüteçimiz çıktı. Büyüteçle ne yapıyoruz?
Anne bunu sayacağız. Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet şimdi arkadaşlar.
Silah.
Şöyle yanlış.
Anne ben açıyorum anne.
Bekle anneciğim.
Sinek sinek.
Sadece şunu istiyorum.
Anne içinde sinek var.
Anne içinde böcek.
Bu büyüteçle de böcekleri inceleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Şöyle yakından.
Anne.
Anne ben açıyorum hadi.
Şunu incele.
Dur bir anneciğim.
Silahı açıyorum.
Sabırsızlıkla bekliyor. Bekle bekle bekle. Bekle ar- Slime açacağız Def.
Arkadaşlar.
Neyse slime'ı ikinizinkini de birlikte açalım.
Anne hayır.
Arkadaşlar.
Ben
Anne açtım.
Açtın mı? Tamam, sana doğru geliyorum.
Anne ben şuradan açık alayım.
Bekle. Sana yakınlaşayım. Sen de slime'ını mı açacaksın? Bekleyin, geliyorum.
Solucan çıkar inşallah.
Ada açtı.
Solucanlar var anne.
Bakalım ne?
O bok.
Solucanlar var.
Bok rengi.
Kızlar.
<laughs>
Dur. Ay bu ne böyle ya?
Anne bak.
İğrenç. Ada bunu komple aç da öyle bakalım. Al.
Kardeşim.
Komple aç. Bakalım şimdi Defne'yi inceliyoruz arkadaşlar.
Ben açıyorum.
Maya. Merhaba. Maya.
Bana bak. Ben bok bir şey açıyorum.
<laughs> Ada. Defne sabırsızlıkla bekliyoruz seni.
Bok rengi var. Bu
İnşallah istediğim çıkacak.
Gerçekten en iğrenç oyuncaklarmış ya kızlar. Biz bunları niye aldık?
Anne acaba benimki niye böyle çıkıyor?
Bilmiyorum ki seninki.
Çünkü biz istedik.
Açamadın mı? Yardım etmemi ister misin?
Sıkıntını bir yapıştıracağım.
Yok lazım değil.
Tamam. Adanın kurtlarını inceleyeceğim ben de. Sen açarken.
Anne bunu test vereyim mi?
Ay, büyüteç verme. Bu kurtlar kocaman zaten.
Anne açar mısın?
Anne bunu nereye yapıştırayım?
Şurada kaldı.
Buraya yapıştıracağım.
Şimdi anneciğim, çıt çıtı nerede bunun?
Şurada yukarıdakinden açacaksın.
Anne kabına yapıştırıyorum.
Artık.
Aa, bak burada çıt çıtı.
Anne alttakinden açmaya çalış.
Olmadı.
Bak çıt çıtı tut.
Anne yapıştır. Yap.
Ya direkt çıt çıttan açılmıyor da böyle dönüyor.
Anne sıkıntıyla
Bekle, ver bana.
Ama benimki böyle açılmadı.
yapıştırdım.
Seninki böyle açıldı anneciğim. Zor açılabilir bazıları. Hop, top fırladı.
Ben kollarımı sıvayacağım.
Arkadaşlar siz şunu izliyordunuz. Ablam kafasında bir tane poşet takmıştı.
Öyle miydi?
Evet.
Hı hı.
Defne de on günde yapısını çıkar.
Yok ablamla video çıkmadı.
Tamam, bir kere daha tut topu. Tut topu, açıyorum.
Arkadaşlar ben poşetimi dolduruyorum markete.
Şuradan da açabilirsin ki.
Tamam, çevir çevir. Bu bayağı zor aç.
Arkadaşlar ben markete gidip de bunları aldım.
Sen markete gittin de bozuk şeyleri mi aldın?
Evet yiyeceğiz bunları evde bugün.
Hayır. Tut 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 Defne, çekiyorum.
İçinde silah var.
Hop, açıldı.
Evet.
Şimdi bakalım.
Bunlar slime'larımız.
Defne'den de böyle bir sticker çıktı. Farklı bir sticker çıktı arkadaşlar. Slime'ımız çıktı.
Arkadaşlar bunlar yatırıyor mu?
Ay bu farklı bu. Bu gerçekten kokuyor.
Evet ya, çok kötü kokuyor. Çöp poşeti kokuyor.
Anlatmayacağım.
Atmayacaksınız, ona koyun.
Ama bu çıkmış.
Aa!
Şuradan.
Niye anneciğim?
Bu da nasıl?
Hayır, meyveli yoğurt. Ay arkadaşlar.
Kurtlu.
Merhaba.
Arkadaşlar ben söyleyebilirim bakın ben biliyorum.
Buradan da kapanıyor.
Meyve yok.
Ama bak sen böyle çıkmış.
Ay kurtlu kurtlu iğrenç.
Bunlar benim.
Aç. Hadi devam et. İnceleyelim.
Bir tane şunu açayım.
Iy.
Ama ellemek istiyorum.
Kızlar bir de bunlara para verip alıyorsunuz ya.
O da o ne ya? Elletsene bana bir daha.
Ne çıktı Defne Su? Bu neymiş?
Anne bak göstereceğim.
Baby diyor.
Anne dondurma.
Ama ama bak bunlar böyle yatırıyor.
Bebek bezi arkadaşlar ya. Bebek bezi yapmışlar.
Anne açtım.
Arkadaşlar bunu, bunları yırtıyorsun böyle paketine koyuyorsun.
Aa, hiç istedim.
A- aynı mı çıktı adayla?
Hayır acı acı bu.
Bu acı, Allah düşürdüm. Arkadaşlar bu adayla aynı.
Onu acı.
Acılısı diyor.
Ha şu istediğim de benim.
Şurada bir o çıkmadı anneciğim. Bunlar çıktı.
Slime'ımı şunu açıyorum.
Şurada bir bebek bezimiz var. Şimdi Defne büyütecini açıyor. Büyüteçle ver bakalım, inceleyelim.
Ama alanı çıktıysa bunu işaretliyorsun.
Şimdi arkadaşlar kurtlarımız.
Arkadaşlar burada ne çıktıysa işaretliyorsun.
Burada
Ben bunları yırtıyorsun böyle.
Slime'ımı açtım.
sineklerimiz var. Bakayım slime'ına, farklı mı?
Çok güzel.
Aynı.
Çok güzel.
Kurtlu slime.
Çok güzel.
Bozuk yiyecek bu anneciğim. Slime değil de bozuk yiyecek yapmışlar. Bakalım bir. Hatta var ya, tuvalet resmi var üstünde.
Kaka
Kurtlanmış dışkı.
Hani bir tane içinden var mıymış kurt?
<laughs> Yok herhalde, boş. Neymiş? Kurtlanmış dışkı çıktı.
<laughs> Çok güzel.
İğrenç ya. İğrenç arkadaşlar ya. Bunlar alınır mı alınmaz mı yazın yorumlara.
Çok güzel. Alın alın.
Ha, alınır mı bunlar?
Alın.
Arkadaşlarınıza yedirmeyin diyor. Ada okudu. Kızlar.
Asıl arkadaşlar beğendik.
Beğendiniz mi?
Arkadaşlar ben okumayı bilmiyorum. Aslında
Beğendiniz mi? Ben hiç beğenmedim ve hiç de memnun kalmadım. Böyle şeylere aldığımız için.
Ben
Peki sizler de yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle şeyler alınmalı mı, alınmamalı mı?
Bundan seri tamamlayacağız falan demeyin.
Tamamlayacağım.
Hayır, tabii ki de tamamlamayacağız. Hayır, ben müsaade etmiyorum.
Tamamlayacağım.
Yani ben bunları böyle yemekte görsem midem bulanır.
Tamam.
Ama <laughs> işin şakasıydı.
Aa.
Arkadaşlara da bir veda edelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı, kapıyı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.